Bir ilişkinin bitmesi için 5 tane davranış vardır. Bu 5 davranışı o ilişkide partnerine yaparsan o ilişki biter diyor. 1 numara, partneri eleştirmeyeceksin diyor hocam. Partner eleştirilmez diyor. Ya bir şeyler yolunda gitmediğinde bunu söylemeyelim demiyorum. Söyleyeceksin, burada böyle düşünüyorum, şunu şöyle yapsak nasıl olur, bunu böyle yapalım. Ama partner eleştiri yok. 2 numarada ne var? Bir tarafın sessiz kalması. Bir tarafın artık tamamen benim konuşacak bir şeyim yok. Duygumu ifade etmiyorum, düşüncemi ifade etmiyorum. Senin canın mı sıkkın? Yok ben konuşmak istemiyorum. Bir şey yok, bir şey yok gibi bu moda girmesi. 3 numarada ne var? Partneri diğer insanların yanında küçük düşürmek diyor. Partnerini diyor kesinlikle diğer insanların yanında küçük düşürmeyeceksin. 4 numara, ben böyleyim. Eski alışkanlıklarını devam ettirmek. Mesela eskiden pasaklı birisin. Hayatına birisi giriyor. Onunla bir hayat kuruyorsun. Onu devam ettiremezsin. Artık yeni bir şey var. Son 5 numara egoizm diyor. Güzel bir söz var ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. İşte bu diyor aslında bir ilişkinin katilidir. Birinin parlayabilmesi için diğerinin kendi hayatından vazgeçmesi. Bu çok acı bir şey.